Merhaba, Edirne'deyiz. Edirne'de Muradiye Camii'ndeyiz. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Karşımızda Selimiye. İkinci Murat zamanında yapılmış bir cami bu. Mimarı bilinmiyor. Tam tarih söyleyecek olursak 1426'da yapılmış ve 15. yüzyılda Osmanlı'nın eserleri arasında en nadide eserlerden birisi sayılıyormuş. Madem o kadar nadide bir eser sayılıyormuş, gelip biz de görelim dedik. Videomuz bir 360 videodur. Telefonunuzu sağa sola yukarı aşağı çevirerek ya da parmağınızla görüntüyü basılı tutup sağa sola yukarı aşağı oynatarak, eğer bilgisayardan izliyorsanız da mouse'la görüntüyü basılı tutup sağa sola yukarı aşağı oynatarak videoda her tarafı görebilirsiniz. Müthiş kocaman bir tepenin üstünde şehre bakıyor. Şöyle biraz geriye çıkayım ki daha net bir şekilde görelim kubbesine kadar. Ve şu kapıdan da bir dışarıya doğru bakmak istiyorum işin açıkçası. Harika. Muradiye Camii. Girelim bakalım içerisi nasılmış. 15. yüzyıl Osmanlı eserleri arasındaki en nadidelerinden yazıyor bilgilendirmesinde. Tarih olarak burada biraz daha farklı bir tarih yazdı. 436. Ya da ben de yanlış okumuş olabilirim. Şurada kitabesi mevcut. Ay, iyi, güzelmiş. Güzelmiş. Hemen şöyle kenarlarından başlayalım. Burasını sanırım bayanlara bölüyorlar.
Evet, bayan namaz kılma yeri diye de belirtmiş. Şu kubbenin üstündeki pencereler de çok hoşuma gitti. Evet, çiniler. Bazı yerlerde çiniler düşmüş, oraları sıvayla kapatmışlar. Ve orijinal yazıların üstü de sıvayla kapatılmış. Niye yapmışlar öyle bir şey acaba? Çok enteresan. Ahşap bir minberi mevcut. Bunlar evet çini. Çini bir mihrabı var. 600 yıllık. 600 yıllık bir cami. Bu çiniler 600 yıllık çiniler. Ne yazık ki dökülmüş bazı yerler, dökülen yerleri de sıvayıp geçilmiş. İnşallah burasında bir restorasyon alıp şu rezil halden çıkarıp aslına dönüştürürler. Çünkü yani mevcut olan kadarıyla bile baktığımızda aslına dönüştürürse muhteşem bir görünüşe kavuşacak. Mesela kubbede hiçbir şey kalmamış. Oranın kubbesinde, oranın kubbesinde az bir miktar kalmış. Görüntüleri var mıdır? Bulunabilir mi? Kim bilir? Ahşap minberli, Çini'den mihraplı Muradiye Camii.
Yani tamamının kaplı ve renklerin olduğunu hayal edecek olursanız muhteşem bir görüntüsü olurdu bu caminin. O yüzden 15. yüzyılın en nadide eserlerinden bir tanesi denilmesinin sebebini anlıyorum. Ama maalesef korunamamış. Maalesef korunamamış. Buraya attığınızı attıktan sonra ittirmeniz lazım. Geri alınamaması için. Evet, mesela bu yazılar da şimdi şurada Allah yazıyor. Öteki tam göremiyorum, ben anlayamadım ötekini. Ama o zaman bu tarafta da ki orada da bir hata var. Bu tarafta Allah, o tarafta Muhammed yazar normalde. Sağda Allah, solda Muhammed yazar. O da enteresan olmuş. Osmanlı döneminden kalma birçok da mezar avlusunda yatmakta. Mezarda birçok kişi yatmakta. Edirne Muradiye Camii'ndeydik. Niye buradaydık? Çünkü 15. yüzyılın en kıymetli Osmanlı eserlerinden birisi olarak kabul ediliyormuş. İçeriği gördük. İçeride aslında muhteşem bir işçilik var ama ondan geriye çok fazla bir şey kalamamış. O üzücü. Başka bir mekan ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.